on üçüncü Bölüm İt Baraklar. Evet, nihayet mağaraya geldik. Üç kişinin içeri girip iki kişinin burada kalması lazım. İçeride uzak olabilir. Konuray, Kıvanç burada kalasınız. Selman Bey, Bahadır, benimle içeri gelin. Emrin olur Tekin. Haydi içeri giriyoruz. Hey siz, durun. Kimsiniz ve neden geldiniz buraya? Anlaşılan siz altın kılıcın muhafızlarısınız. Onu korumakla görevlisiniz. Evet, doğru bildin ama sen kimsin? Tekin'im, şu madalyonu göster hele. İşte burada. Ha? Sen nasıl olur? Evet, doğru bildin. Ben Altay Tekin. Ve bu madalyonla dedemin mirası olan altın kılıcı almaya geri geldim. Bu emaneti babama ulaştırmam lazım. Buyurun Tekin. Kapıyı açın, içeri girin. Yalnız sadece siz gireceksiniz. Çünkü altın kılıcı alabilecek güç kişi de bendedir. Evet, bu yüzden tek girmeniz lazım. Anladım. Selman Bey, Bahadır, burada bekleyin. Emrin olur Tekin'im. İşte buradasın. İşte altın kılıcı sonunda aldım. Bu altın kılıcı yıllar önce dedeniz Çağrı Han tarafından bizlere emanet edildi. Ne canımız pahasına olursa olsun bunu korumaya and içtik. Ve şimdi kılıcı gerçek sahibine teslim etme vakti geldi. Ve artık burada bir işimiz kalmadı. Ve artık Tekin'im gitme vaktimiz gelmiştir. Bence de Selman Bey'im. Hadi gidelim. Durun bakalım. Öyle kolay kolay çıkamazsınız buradan. Ha? Sen de kimsin? Kahırlar olsun. Tekin'im, bunlardan uzak durun. Bunlar kızıl zebaniler. İt Barak ordusunun savaşçıları. Altay Tekin'i koruyun çabuk. Bana bakın, beni iyi dinleyin. Bana bak Altay. Sana iki seçenek sunuyorum. Ya altın kılıcı verir, buradan defolup gidersin. Ya da burayı bu fıçılarla patlatırım. İçi barut dolu. Bunu yapmayacağımı gayet iyi biliyorsun. Bu kılıcı asla size teslim etmeyeceğim. Son sözünü söyledin. Zebaniler, saldırın! Tekin'im, geri çekilin çabuk. Ya hak!
Kahırlar olsun. Yangın fıçılara doğru gidiyor. Kaçmamız lazım buradan. Çabuk çıkın buradan. Hadi hadi. Siz gidin, ben onları oyalarım. Herkes iyi mi? Evet, ben iyiyim. Tegin'im, siz iyi misiniz? Evet, ben de iyiyim çok şükür. Bahadır, Bahadır Tegin'im nerede? Ben iyiyim, merak etmeyin. Çok şükür nihayet altın kılıcı aldık. Kayıplarımız var biliyorum ama buna değdi. Bazen fedakarlık da hayat kurtarabilir. Haklısın Altay, haklısın. Ama anlamadığım bir şey var. Bu kızıl zebaniler mağaraya nasıl girdi? Biz nasıl fark etmedik? İşte burada sizin hatanız da var. Su uyur, düşman uyumaz. O yüzden bir dahaki sefere gözünüzü dört açın. Bu size ders olsun. Evet, haklısın Selman dayı. Biz de onu fark etmeseydik Altay Tegin belki orada ölebilecekti. Her neyse, olan olmuş artık. Bu kılıcı artık sahibine teslim etmemiz gerekecektir. İşte şimdi tam zamanı. Hadi bitir şu işi. Tamam. Cehenneme doğru git Altay. Cehenneme doğru. Altay Tegin'i koruyun çabuk.